Hanımefendiler, beyefendiler, hanımefendiler, beyefendiler, hanımlar, beyler, başlıyorum. Anlatmamı gerektiren bir şey var mı? Ya şimdi konuşun ya sonsuza dek susun. Yine sözelcilere bela okutacak bir soruyla sizlerleyiz. Ne olur dikkatli dinleyin. Dikkatli olun lütfen. Dikkat edin. Çok sık patladığımız soru cinslerinden biri. İlk aklınıza gelen değil cevap. Soruyu soruyorum. Hemen bileceksiniz eminim. E ah! Ah! Editör bizi mahvetti sevgili yarışmacılar. Teknik ekip arkadan el kol yapıyor. Kusura kalmayın. Ben hatırlamıyorum, yirmi sekiz miydi, yirmi dokuz muydu, otuz muydu? D şıkkı Mustafa Topaloğlu muydu? iki bin küsür yarışmacımız Mustafa Topaloğlu'nun filozof olduğunu söyledi. Ağzımızı iki aydır kapatamıyoruz. Laps diye ikinci soruya bizle beraber gelebilirsiniz. Beni böyle bir ters şey yapacak, böyle bir benim ter... Gayet iyi gidiyoruz. bir, iki, üç. Doğu, batı, kuzey. Han, nım, me. Bugün günlerden ne? Salı mı? Salı, evet. Al işte. Sevgili yarışmacılar. Ama fakat çünkü sekizinci sorumuz tuhaf bir soru. <laughs> Karşılıklı gol. <laughs> Gol diyemedim. Çenem çekildi sevgili yarışmacılar. Doğru cevap Mustafa Topaloğlu mu? Yarın gelin size vallahi bileceğiniz yerden soru sorduracağım. Bir şey soracağım. Çocuklar şimdi bu şeyde değil. Kafasına göre yazıyorlar. Şöyle. Öyle değil mi? on iki saniyede oldu mu? Evet, yetişemedim zaten kopya vermeye de. Sanat, sepet ve entelektüel çevrelerde okumayanın kafasına kitabı tuğla niyetine vururuz. Bence fena kopya vermedim. Ne dersiniz? Bölmüyorum değil mi çocuklar? <laughs> Yani yayınlan... Nerede yayınlandı? Yok. Ve yine bizi paketleyen sorulardan biri oldu. Hadi buyurun. yüz doksan beşer lira mı var? Allah arttırsın deyip on yedinci soruyu soruyoruz. Yarın gelip kalanını da toplayın yarışmacılara el sallıyorum burada. Zirvelere ve politik toplantılara sarhoş katılmasıyla meşhur meclis bombalatan Rusya Devlet Başkanı kimdir? <laughs> Böyle soru mu olur? Şeyle miydi? Eric Clapton diyeceğim ya. <laughs> Bill Clinton ha. Mihail Gorbaçov da çok içiyordu da bombalatmıyordu <laughs> hocam. Kendine onun zararı. O içip içip kendi kafayı yiyormuş. Tulum peyniriyle meşhur bir ilimiz. Hadi buyurun. Kıyak gibi kıyak. Peki bu şıklar niye böyle? Yakın olsun diye. Aa, inanılmaz. Burada döküleceğimizi hiç zannetmiyordum. Şıkların içinde Bayburt varsa en çok Bayburt <laughs> işaretleniyor. Neden bilmiyorum. <laughs> bin altı yüz doksan beş lira kazandı. Daha kalabalık gelin, şu parayı daha çok insan kazansın diyor. Ve şimdilik iyi akşam, aman iyi günler <laughs> diliyoruz. Ekrana dikkatlice bakmanızı rica ediyorum.